Bir hastalığı tedavi etmek sadece fiziksel bedeni tedavi etmek değildir. Alttaki diğer nedenlere de bakmak gerekiyor. Çünkü beden 5 boyutludur. 5 boyutlu demek ne demek? Fiziksel bedenimiz, enerji bedenimiz, mental duygusal bedenimiz, sezgisel bedenimiz ve ruhsal kısım. Bunların hepsindeki etmenler tek tek tedavi edilmeli ki gerçek çözüm bulunabilsin. Tabii ki önce ne yapıyoruz? Laboratuvar testlerine bakıyoruz, fizik muayenesine bakıyoruz. Vitamin eksiklikleri varsa onları tamamlıyoruz, mineral eksikliği varsa onları tamamlıyoruz. Bunlar ilk aşamada yapılan şeyler. Yani romatolojik bir hastalığı varsa ilgili birimlere yönlendiriyoruz. Daha sonraki dönemde baktığımız şey enerjisel beden. Özellikle nöral terapi ve akupunkturla tedavi ettiğimiz bölüm. Bunu biraz daha açmak istiyorum. İçimizde otonom sinir sistemi dediğimiz bir sinir sistemi var. 500 bin kilometrelik bir ağla bütün bedeni sarıp her yere birbirine bilgi gönderiyorlar. Sempatik ve parasempatik sistem olarak da bahsetmiştik bu durumdan. Fiziksel bedenimize etki edebiliyor. Bununla ilgili sıkıntılar olduğu zaman, bir yüklenme olduğu zaman, bir sempatik aktivite artışı veya işte parasempatik az veya çok çalıştığı zaman bunu tedavi etmemiz gerekiyor. Aynı hastalığı tedavi edebilmek adına. Bunun için dediğim gibi nöral terapi ve akupunktur gibi tedavi yöntemlerini kullanıyoruz. Üçüncü beden duygusal beden. Aşırı takıntılar, vesveseler ve yoğun düşünceler olduğu zaman bu bizim duygu durumumuzu etkiliyor. Duygu durumumuz da fiziksel bedenimize etki edebiliyor. Onun dışında diğer bedene baktığımız zaman sezgisel beden diyoruz. Sezgisel beden bizim bilinçaltımız. Yani Freud'un bahsettiği işte rüyalarla ortaya çıkan kısımlar. Bunlar da bir şekilde tedavi edilmeli ki travma çözümlemeleri sezgisel bedeni de kapsayabilir. Son bedense ruhsal beden. Bu da tedavi edilmeli. Bu boşluk hissi, umutsuzluk hissi düzeltilmeli. İbn Sina bile yüzyıllar öncesinden bundan bahsetmiş. Bedeni iyileştirmek kadar, fiziksel bedeni iyileştirmek kadar ruha da dokunmak gerektiğini, burayı da tedavi etmek gerektiğini söylemiş. Bu nasıl iyileştirilir peki? Meditasyonlar, işte dualar, bazen spiritüel çalışmalar bu konuda bize yardımcı olabilir.